Öz Eren Köşem Pastanesi, bayram siparişleri almaya başladı. Kulp ilçesinde iki ayrı şubesiyle vatandaşlara tatlı ve pasta hizmeti veren Öz Eren Köşem Pastanesi bayrama hazır. Her zevke ve damağa uygun ürünlerini tüketiciye sunan Öz Eren Köşem Pastanesi'nde, bayramda paylaşmanın neşesini taşıyan paketleriyle en şık hediyelerden biri olmaya hazırlanıyor. Uzun yıllardır Merkez Yeni Mahallesi Lise Caddesi üzerinde faaliyet gösteren Öz Eren Köşem Pastanesi ikinci şubesini ise iki yıl önce Turgut Özal Mahallesi Diyarbakır Caddesi üzerinde açarak ilçe halkının hizmetine sunduğu günden beri pastanede her türlü baklava, tatlı, pasta ve içecek çeşitlerini bulmak mümkün. Kurban Bayramı için tatlı siparişi almaya başlayan pastane işletmecisi Ahmet Eren, damakta kalan tadı ve lezzetiyle, Kurban Bayramı'nda da vatandaşlarımıza gönül rahatlığıyla hizmet vereceğiz. Lezzet sevenleri pastanemize bekliyoruz, dedi.